Merhaba sevgili dostlar, Yaman TV'desiniz. Perre Haber Ajansı'ndan Abdurrahman Akçal ben. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Son dakika gelişmeleriyle bu akşamki yayınımıza başlıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uzun zamandır ülke gündemini meşgul edilen bir konuyla ilgili karar verildi. TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliği bugün düşürüldü. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ başkanlığında toplandı. Gezi davası kapsamında halen Silivri'deki Marmara Cezaevinde tutuklu bulunan TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü. Meclis karıştı. Mecliste Numan Kurtulmuş'un ülke dışında olmasının fırsat bilinerek bu milletvekili düşürme işleminin oylamasının yapıldığı savunuldu. Cumhuriyet Halk Partililer, DEM Partiler ve TİP milletvekilleri meclis kürsüsüne, divana yürüdüler. Baya baya bir mecliste karışıklık meydana geldi. Bakalım bu gelişme yarına nasıl aksettirecek? 31 Mart yerel seçimlerine nasıl aksedecek? Yarın gündem tabii ki büyük ihtimalle bu olacak ve biz de bunun üzerine konuşmaya çalışacağız. Yine son dakika bir haberi olarak AK Parti'nin seçim beyannamesi paylaşıldı. AK Parti seçim beyannamesinde Türkiye Yüzyılı şehirleri için gerçek belediyecilik başlığını kullandı. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın kaleme aldığı Türkiye Yüzyılı şehirleri için hazırız, kararlıyız yazısının yer aldığı beyanname 160 sayfa ve 8 bölümden oluştu. Beyannamede AK Parti yerel yönetim vizyonuna yer verildi. Beyannamede AK Parti'nin Türkiye'nin yerel yönetim konusunda da ilklerin partisi olduğu vurgulanarak gerçek belediyeciliğe önem verilirken bazı Sayın Erdoğan'ın ifadelerine yer verilerek kentsel dönüşüm seferberliği vurgusu yapıldı. Bugün konuşmak istediğimiz, dün konuşmak için planladığımız ama vakit yetmediği için bugüne sarkıttığımız konuların birincisi Dilber evin barkın yok mu şarkısıyla herkesin diline pelesenk olan, sosyal medya gündemini meşgul eden İnci Taneleri dizisi. İnci Taneleri dizisi Yılmaz Erdoğan'ın kalemi ve görsel anlatım dilinin zenginliğiyle bir kez daha izleyicilerin karşısına çıkmasına vesile oldu. Tabii bizi ilgilendiren kısmı, bugün konuşmak istediğimiz kısım aslında dizinin içeriği, dizinin başarısı ya da başarısızlığından ziyade dizide işlenen konu, bu konuya ilişkin toplumda oluşan refleksler, Savunanlar, karşı çıkanlar, RTÜK'e bu diziyi engelleyin, bu dizinin yayınına son verin diye şikayette bulunanlar ve hatta dizinin savunuculuğunu da yapanlar. Bugün sosyal medyada ünlüler arasında da böyle bir tartışma yaşandı. Diziyle birlikte pavyonların da genel evlerinde kapatılmasını isteyenler oldu. Pavyon ve genel evlere ihtiyaç var, yoksa bu insanlar nereye gidecek diyen ünlüler de oldu. Sosyal medyada da garip garip yorumlar yapıldı. Hazar Ergüçlü ve Yılmaz Erdoğan'ın başrollerini paylaştıkları İnci Taneleri dizisi gibi yine ülkenin gündemini meşgul eden bir başka dizide Kızıl Goncalar dizisiydi. Kızıl Goncalar, İnci Taneleri ve Kızılcık Şerbeti, bu üç dizi son dönemde Türk televizyonlarında inanılmaz reytingler alıyor. Sadece şunu söyleyeyim, İnci Tanelerinin çok eleştirilen bu İnci Tanelerinin YouTube'da izlenme sayısı 10 milyonu geçmiş. Yani henüz bir haftayı doldurmadı yayınlanması ama şimdiden 10 milyonu aşkın kişi sadece YouTube'dan izlemiş. Biliyorsunuz İnci Taneleriyle birlikte Hazar Ergüçlü'nün canlandırdığı Dilber karakterinin hem dansı hem kıyafetleri gündem olmuştu. Kıyafetinin yok sattığını öğrendik. İnternet sitelerinde, alışveriş sitelerinde birçok kişinin bu kıyafeti satın aldığı söylendi. Hatta sosyal medyada bazı barlarda, işte eğlence mekanlarında bu Dilber kıyafetiyle dans eden kadınların görüntüleri paylaşıldı. Yine sosyal medyada gördük ki bazı kadınlar, özellikle Ankara'daki kadınlar, eşlerinin, sevgililerinin akşamları artık dışarı çıkmasına izin vermiyormuş. Şimdi burada tabii bu işin magazinsel tarafı bu. Bir de sosyolojik bir tarafı var. AK Parti iktidara geldiği süreç içerisinde yaklaşık 25 yıllık süreden bahsediyoruz. İlk etapta derin devlet dizileriyle ekranlarımız dolup taştı. Kurtlar Vadisi dizisi ve Polat Alemdar karakteri yüzlü aşkın bölümüyle ciddi bir zaman diliminde yıllarca hepimizin gündemini meşgul etti. Birçok kişi Kurtlar Vadisi'ndeki karakterler gibi giyinmeye, davranmaya başladı. Tırnak içinde tıfıl mafyalar oluşmaya başladı. Çeteler oluşmaya başladı. Delikanlı pozlarıyla dizi karakterlerine özenen tipler ortaya çıkmaya başladı. Sonra AK Parti'nin yönetiminde milletvekili tablosunda bir değişiklik oluştu. Bu değişiklik bu kez ekranlarda dizilere tarih dizileri olarak yansıdı. Bir dönem tarihimizi kitaplardan, bilim adamlarından, hocalardan öğrenmek yerine dizilere bakarak aslında kurgu olan şeyleri, doğru olmayan tarihi bilgileri gerçekmiş gibi, tarihmiş gibi öğrenen bir nesille karşılaştık. Hatta yine sosyal medyada bu tarihi dizilerden etkilenen, kafasına tencere geçirmiş, elinde bir kılıç olan ve televizyonun karşısında süpürgesini bacaklarının altına arasına alarak at sürüyormuş gibi yapan tiplerle karşılaştık. Sosyolojimiz, gerçeğimiz bu. Ve geldik bugünlere. Şimdi de karşımıza çıkan dizilerde öne çıkan karakterler, hikayeler yine AK Parti iktidarının milletvekili profilini, yönetim profilini bize yansıtacak şekilde bir başka hale büründü. Ne oldu? Tarikatlar, cemaatler, bunlara karşı olanlar ve pavyon dizileri. Şimdi bunu bir AK Parti eleştirisi olarak algılamayın tabii ki, bunu bu anlamda söylemiyorum ama AK Parti'deki değişimin, hükümet idaresinin, hükümet anlayışının değişiminin dizilerde, televizyon ekranlarında halka sunuluş biçiminin birbiriyle doğru orantılı olduğunu söylemeye çalışıyorum. Kızıl Goncalar dizisinde iki ayrı uç noktadan grup sergileniyor. Dizinin ana karakterlerinden bir grup dini anlayışı, dini inancı olmayan 28 Şubat döneminin de kahramanlarından birisi olarak görünen bir aile, diğer tarafta da bir tarikatın müntesipleri olarak ve çok farklı şekilde kendilerini ifade eden sert bir karakter, yumuşak bir karakter, taassup ehli tipler ama hem 28 Şubatçılar hem 28 Şubat'ın mağdurları komple taassup ehli olarak gösteriliyor. Yani sağın ve solun yobazları gibi sunulmaya çalışılıyor. Tabii bu dizilere tepkiler de gecikmedi. İşte hem o İnci Taneleri dizisinde hem de Kızıl Goncalar dizisinde yayınlandıkları andan itibaren izleyici oranları çok ciddi anlamda olmasıyla birlikte sosyal medyada gündemi teşkil etmeleriyle birlikte boy boy gazetelerde de internet haber sitelerinde de gündem oldular. Sosyal medyadaki eleştiriler, övgüler birbirini takip ederken RTÜK'ten bu dizilerin kapatılması yönünde talepte bulunanlar da oldu. Örneğin kısa zaman önce yayına başlayan İnci Taneleri'nin birinci bölümü yayınlanır yayınlanmaz Ankara Seymenler Derneği Genel Başkanı Şerafettin Demir ve Mil Diyanet Sendikası Başkanlığı RTÜK'e başvuruda bulunarak bu dizinin yayından kaldırılmasını istediler. Hatta Seymenler Derneği Genel Başkanı ve Ankara'daki bazı isimler dediler ki Ankara'nın biz pavyonlarla anılmasını istemiyoruz. Ama Ankara pavyonlarıyla anılan bir şehir. Yani gerçeği de inkar noktasına götürecek şekilde bazı açıklamalar geldi. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki kendi hayat tecrübemizden Ankara'da bugün meclisin aritmetiğini oluşturan milletvekilleri, danışmanlar ve pek çok kişiyi akşamları mesai bittikten sonra gidip pavyonlarda yoklama alacak kadar orada bulabilirsiniz. Bürokratları bulabilirsiniz. Çünkü Ankara'nın gece hayatı gerçeği bu. Yani Adıyaman'da kahvehaneler, kıraathaneler, kafeler nasıl sürekli dolup taşıyorsa, çünkü Adıyaman hadi biraz daha farklı, sosyalleşecek bir alan yok. İnsanlar konteynerlarda yaşıyorlar. Kendilerini böyle yerlere atıyorlar. Ama Ankara'nın gerçeği de pavyonları. Fakat hayatın gerçeklerini yok saymak şeklinde bir durum da ortaya çıkıyor. Bu görünmesin isteniyor ama bu hayatın gerçeği, Ankara'nın gerçeği. Asıl burada önemli olan bu pavyona düşen kadınların psikolojik durumu, yaşadıkları ve bunlara nasıl çare olunacağı meselesi. Fakat bu kısım kimsenin umurunda değil. Aynı şey Kızıl Goncalar dizisinde de geçerli. Orada henüz daha çocuk yaşta bir kızın okutulmadığı, okula gönderilmediği ve çocuk yaşta evlendirilmeye çalışıldığı hikayesi anlatılıyor. Bu hikayenin etrafında bir sürü kurgu var. Asıl problemi hep ıskalayarak biz tarafgirlik gözlüğüyle bakıp dizileri yargılıyoruz. Ya netice itibariyle bu bir dizi, film, kurgu, uyarlama, adına ne derseniz. Ama toplumun gerçeklerinden beslendiklerini de burada inkar edemeyiz. Haliyle ortaya şöyle bir durum çıkıyor. Diziler AK Parti iktidarının başladığı günden bugüne kadar sanki AK Parti'nin toplumu dizayn etme projesi olarak ortaya çıkmış gibi. Tekrar altını çizmek gerekirse AK Parti iktidara geldiğinde mafya ve derin devlet dizileri hakimdi. Sonra uzunca bir süre ki hala da devam ediyor, bu furya da bitmez. Bu işin ekmeğini çok yiyen çıkacaktır. Tarih dizileri başladı. Bir sürü tarihi mekanlar, kıyafetler oluşturuldu. Dönemin Kıyafetleriyle, silah sistemleriyle, işte yaşam tarzlarıyla pek çok şey aksettirildi. İşte Kanuni Sultan Süleyman'la Hürrem arasındaki mevzu ile başlamıştı bu. Tutunca şimdi işte Kuruluş Osman, Abdülhamit ve daha pek çok diziyle bu iş devam etti ki şimdi herhalde Fatih'in İstanbul'u fethini hikaye eden yeni bir TRT dizisi başlayacak. Diğer kanallarda boş durmadıkları için farklı farklı alanlarda ilgi çekecek dizilerle izleyicinin karşısına çıkıyorlar. Zaten tutmayan dizi 2 bölüm 3 bölüm sonra bitti. Hemen son bölüm denilip bitiriliyor. Sonuç itibariyle 25 yıllık AK Parti döneminin bugün geldiği yer Dilber evin barkın yok mu? Yok şeklindeki diziyle kendini özetlemiş oluyor. Bir seçenek olarak tabii ki herkesin elinde bir kumanda var ve bu kumandanın düğmelerine dokunarak istediğiniz, kendinizin tercih edebileceğiniz, hoşunuza giden kanalları izleyebilme şansınız var. Değiştirme şansınız var, televizyonunuzu kapatma şansınız var. Biz her türlü kurgunun, senaryonun film olarak ekranlarda olması gerektiğini düşünüyoruz. Tercih tamamen izleyiciye ait olmalı. Kimse kimsenin yaşam tarzına, ne giyeceğine, ne yiyeceğine, ne içeceğine, ne izleyeceğine karışmamalı. Böyle bir özgürlük ortamı olmalı. Umarız böyle bir havada oluşur. Fakat şu da bir gerçek ki televizyon bugün pek çok yerde, özellikle de Adıyaman gibi depremin yaralarının henüz sarılamadığı kentlerde insanların akşamları özellikle ciddi anlamda vakitlerini harcayabilecekleri, zamanlarını geçirebilecekleri tek araç. Haliyle televizyonlarda mutlaka işe yarar dizilerin de verilmesi gerektiğine inanıyoruz. Herkes, sokakta kime sorsanız akşama kadar belgesel izliyor. Sokakta kime sorsanız hep kitap okuyor. Ama biz de biliyoruz ki herkes bu dizilerdeki karakterler gibi olmaya çalışıyor. Bunun tehlikeli tarafları, olumlu tarafları, olumsuz tarafları, insanların bireysel özgürlükleri gibi pek çok konuyu burada ele alabiliriz ama süremiz buna yetmeyeceği için bu işi de burada noktalayalım. AK Parti'nin başladığı günle bugün geldiği zaman dilimi arasındaki dizilerdeki anlatım dilinin, karakterlerin, konuların yorumunu da biz sizlere bırakmış olalım.
İkinci olarak konumuz Besni AK Parti Belediye Başkan adayının kim olacağı sorusu. Şimdi Besni'de son günlerde telefon anketiyle Eyüp Mehmet Emre ki mevcut belediye başkanı ve Reşit Alkan arasında, İsmail Sümer arasında, bu üç isim arasında bir tercih yoklaması yapıldı. Vatandaşlara soruldu. Kimi belediye başkan adayı olarak AK Parti'den görmek istiyorsunuz diye. Daha önceki anketlerde ve temayül yoklamasında mevcut belediye başkanı Eyüp Mehmet Emre ciddi anlamda öndeydi. Son bir telefon anketi, vatandaş anketi yapılmasına karar verilmişti. Tabii bu sadece Besni için geçerli değil. Her yerde yapıldı bu anket. Besni'de öne çıkan iki isim vardı. İsmail Sümer biraz daha geride kalmış gibiydi. Reşit Alkan ve mevcut belediye başkanı Eyüp Mehmet Emre arasında geçen kıyasıya mücadele sonrasında bize ulaşan bilgilere göre yine bu anket sonucundan Eyüp Mehmet Emre birinci çıkmış. Ancak hem İsmail Sümer hem Reşit Alkan hem Eyüp Mehmet Emre anketten birinci çıktığını söylüyor. En azından Besni'de konuşulan bu. Herkes birinci çıktığını iddia ediyor. Peki bu da AK Parti seçmeninin kafasını karıştırmış durumda. Kim belediye başkanı adayı olacak diye. Birkaç gün sonra elbette bunun açıklaması Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılacak. Zaten bazı şehirlerde, ilçelerde ufak ufak artık açıklanmaya başlanıyor. İl adaylarının açıklanmasından sonra ilçelerinde açıklanmasını biz bekliyoruz. Hele ki bugün AK Parti'nin seçim beyannamesi de açıklandıktan sonra beklenti daha da yükselmiş durumda. AK Parti'nin Besni Belediye Başkan adayının kim olacağıyla ilgili bir kim olacağı sorusu bir de başka bir soruyu daha kendisiyle birlikte getiriyor. O da bundan önceki yerel seçimlerde yaşandığı gibi aday olmayan kişinin bir başka partiden aday olup olmayacağı meselesi. Son dönemde İsmail Sümer'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım biraz aslında kafaları karıştırdı bu anlamda. Kimileri bu paylaşımın bir ufaktan bir böyle işte aba altından sopa göstermek gibi algıladı. Reşit Alkan zaten geçtiğimiz seçimlerde AK Parti kendisine adaylık vermeyince Saadet Partisi'nin adayı olmuştu. Eyüp Mehmet Emre mevcut belediye başkanı bu süreci AK Parti seçmeniyle birlikte geçirdiği süreci biraz daha olumlu geçirmiş gibi görünüyor. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Besni Belediye Başkanı adayı Vakkas Acar da açıklanacak AK Parti adayını bekliyor. Çünkü ona göre herhalde bir seçim stratejisi geliştirecek.
Bakalım Besni'de AK Parti'nin belediye başkan adayı kim olacak, kim açıklanacak? Hepimiz merakla bekliyoruz ama kulislerden çok farklı bilgiler sızıyor. Net bilgi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından duyulacak bilgi olacak. Yine Besni gibi Kahta'da, Gölbaşı'nda AK Parti'nin belediye başkan adayının kim olacağı da merakla bekleniyor. Orada da farklı isimler konuşuluyor. Gölbaşı'nda daha önceden bir yorum yapmıştık. Temayül yoklamasındaki gözlemimizi aktarmıştık. Sanki AK Parti Gölbaşı'nı kazanmak istemiyor. Gölbaşı'ndan vazgeçmiş gibi bir hava sezinlemiştik temayül yoklamasında. Bugün içinde Gölbaşı'nda AK Partililerin çok bir heyecanı olmadığını görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut belediye başkanı ve belediye başkan adayı İskender Yıldırım yine biraz önde görünüyor. En azından şu an itibariyle, bugün itibariyle bu izlenimimizi aktarabiliriz. Kahta çok karışık. Kahta inanılmaz karışık. Sadece AK Parti adayının kim olacağı noktasında bir karışıklık yok. Muhalefetin de nasıl bir tavır sergileyeceği, vatandaşın nasıl bir tercih yapacağı da Kahta kamuoyunda çok ciddi konuşuluyor. Bizim gündemimiz birinci yılını doldurmakta olan deprem vesilesiyle biraz bugünlerde değişecek. Dün de aktarmıştık. Çok fazla program var önümüzdeki günlerde. Bununla birlikte seçim gündemi de tabii ki sıcak gelişmeleri beraberinde getiriyor. Mecliste olup bitenler, Adıyaman'ın milletvekillerinin Adıyaman'ı ne kadar temsil ettikleri konusu, Adıyaman için neler yapıp yapmadıkları konusu, bunların hepsini zaman içerisinde bu 6 Şubat'a kadarki süreç içerisinde tartışmak istiyoruz. Belki bazı konuklarımız da olabilir, birlikte konuşacağımız şeyler de olacak. 5 Şubat tarihinde deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür Adıyaman'a geliyor. Aynı gün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Adıyaman'a geliyor. Gündem sıcak, Adıyaman hareketli olacak. Biz de olabildiğince Perre Haber Ajansı olarak ve Yaman TV olarak sahada olacağız. Bu gelişmeleri, tüm olup bitenleri sizlere hem haber olarak aktarmaya hem de Yaman TV YouTube kanalından yorumlarımızla ve konuklarımızla aktarmaya gayret edeceğiz. Sizlerden ricamız lütfen Yaman TV YouTube hesabımızı takip ederek, beğenerek, bildirimlerinizi açarak katkı sunmanız, destek olmanız ki biz de hem eleştirilerinizle hem de izlenme oranlarıyla kendimize biraz daha güvenerek iş yapalım, hevesle iş yapalım, heyecanla iş yapalım. Karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi eleştirmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çayın, tütünün ve Neşet Ertaş'ın Rabbine şükrederek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Saygılar, iyi akşamlar.